Polisi sürdüler. Bir meslektaşınıza kurulan komploya itiraz ettiği için siz bu suça ortak olursanız başınıza gelecek bu. Bir mafya düzenine teslim olmuşsunuz. Bakın kendi meslektaşlarınızı sürdüler. Bir tanesi hapse gitti.
Dinlemeye tahammülü yok. Evet.
Suç işliyorsunuz. Bu mafyaya ortak olmaktan vazgeçin. Vazgeçin. Hepinizin başınıza gelecek olan budur arkadaşlar. Bu insanlarla sizi karşı karşıya getirenlerle itiraz etmezseniz siz de hapse gireceksiniz. Hiç kuşkunuz olmasın. Gerçekten gireceksiniz. Daha şurada birkaç yıl önce sizin teşkilatınıza çöken çetenin elemanlarının nerede olduğunu düşünün ve karar verin. 3 gün oldu ya. 3 gün bakın mali şubeden 70 polis sürdüler. Sırf komployla tutuklanan bir arkadaşınıza sahip çıktığı için ya. Bu kadar. Haysiyetlerine sahip çıktıkları için.
Biz işte yapacaksın, gidin arkadaşlarınızı kurtarın. Onlarla yürüyün.